Hepinize Balıkesir Burhaniye'den selamlarımızı sunarız. Şimdi sizler için çevirme zeytin nasıl yapılır göstermek istiyoruz. Bu görmüş olduğunuz 10 litrelik bir su peti. Bunu içine zeytin dolduruyoruz. Böyle. Zeytinlerimizi doldurduk. Şimdi bunun ölçüsü ne? 2 bardak tuz. Bu birinci bardak, evet. Bir bardak daha tuz. Bu kalın tuz, iri tuz. Yani salamura tuzu bu. Evet. Ondan sonra 2 bardak da ayçiçek yağı. Evet. Evet, aynen bu şekil. Ondan sonra da 2 bardak sirke. Birinci bardak. Ve ikinci bardak sirkemizi koyuyoruz. Ondan sonra ağzını kapatacağız. Kapatacağız ve gün aşırı ya da 2-3 günde bir aynı görmüş olduğunuz şekilde yuvarlayabilirsiniz. Herkes yapabilir. Kolay gelsin. Afiyet olsun. Teşekkürler.